5. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 73 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 73 Cezim, harfin üzerine küçük bir daire şeklinde yazılan işarettir. I. Cezim, harflerin hareketsiz olarak okunmasını sağlar. Harekeli bir harf cezimli bir harfle birleşince Türkçedeki sessiz harfle biten kapalı hece biçimi oluşur. Örneğin üstünlü hemze ile cezimli lam birleşince J, L, L şeklinde okunur. Uygulayalım, aşağıdaki örnekleri harekesine dikkat ederek okuyunuz. Cevap, bu etkinliği sizler yapabilirsiniz. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 73 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.